Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün size Akbük Fevzi Paşa Uslu Sesi'nde üç artı bir kat mülkiyetli, iskanı alınmış, bölgede istenilen fiyatların çok altında yedi buçuk milyondan pazarlıklı çok güzel bir villa tanıtımına geldik. Bölgeyi zaten bilenler bilir. Denize üç yüz elli metre mesafedeyiz. Burada üniversitemiz mevcut, kurumsal marketlerimiz mevcut. Sahil zaten çok güzel. Uslu Sesi'nin sahili olsun, Sahte Cennet sahili olsun, oteller bölgesinin zaten dibindeyiz dedik. Mükemmel bir sahil kordon plajınız mevcut burada. Yürüyüş yollarımız, kafelerimiz, etrafımızda her şey. Akbük ve Didim'in tam ortasındayız. Didim'e takribi aracınızla on dakika, Akbük'e de on dakika mesafedeyiz. Evde hiçbir evrak eksiği bulunmamakta. üç artı bir dedik. Geniş kullanım alanlarına sahip. Arsamızın toplam metrajı burada beş yüz yetmiş beş metre. Evimizin brütü yüz otuz, net kullanım alanı yüz metre. Güzel bir işçilik yapılmış, güzel de bir ev size takdim edeceğim. Genel giriş kapımız hemen burası. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir kapı detayımız var. Bunun yanlarına begonvil diktiğiniz zaman kapı sarıldığında hoş güzel bir görüntü olacak. Oturmuş bir bölge, her şeye hakim olan bir bölge, etrafımızda her şeyimiz mevcut ve dediğim gibi denize çok yakın bir konumdayız. İçeri girdiğimiz zaman şöyle yan tarafımızda küçük bir bahçe alanımız, sol tarafımızda şöyle gördüğünüz gibi de L şeklinde bir toprak bahçe kullanım alanımız mevcut. Bina korkuluklarımız gördüğünüz gibi şurada hemen alüminyum doğramayla yapılmış. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramik. Hemen dış cephe duvarlarımızda siyah renk tonlarıyla altmışa yüz yirmi seramik olarak yapılmış. Ee, kısım kısım burada taş işçiliği kullanılmış, sıvı işçiliği kullanılmış. Renk tonları gerçekten güzel. Siyah ve öteki renk tonumuz aklına gelmiyor. Birbirini güzel bir şekilde tamamlamış. Şöyle arka tarafa dönen L şeklinde bir bahçe alanımız var. Burada dört tane evimiz var şu an. Ee, bizim size takdim ettiğimiz ev burası yedi buçuk milyon. Yan taraftaki evin fiyatı sekiz buçuk milyon. Arasındaki neden bir fark var derseniz onun hem manzarası hem de sağ tarafı hazine arazisi. Hiçbir zaman bir inşaat gelmeyecek. Hatta arka tarafımızda bir ev de var. Aynı konumdayız. Bizim, bizim bitişiğimize üç yüz elli bin euro gibi fiyat derler. Bizim size tanıttığımız ev yedi buçuk milyon. Daire parasına, bölgede istenen fiyatların ve çok altındaki zaten içeri girdiğim zaman siz de göreceksiniz. Kullanılan malzeme olsun, işçilik olsun gerçekten çok güzel. Hadi bakalım girelim içeri. Elektrikli panjurlarımız mevcut. Antrasit renk tonlarında burada P V C'lerimiz var. Güzel bir çelik kapımız da buraya bize müteahhitimiz konumlandırmış. İçeri girdiğimiz zaman alt kısmı böyle kırk beş metrekare tekabül eden bir açık salon mutfak alanımız mevcut. Burada imar oranı yüksek olduğu için evler bayağı bir büyük çıkıyor burada. Gördüğünüz gibi şöyle geniş, çok geniş bir salon alanımız var. altmışa yüz yirmi seramikler. T V ünitemizin böyle geleceği kısmı patlatma taş işçiliği uygulanmış. Televizyonumuz buraya gelecek. Ev şu arkamda gördüğünüz gibi üç cepheden, e, camlarımız mevcut. Güzel ışık alabilen. Akabinde led havuzlarımız yapılmış. Gördüğünüz gibi spot aydınlatmalarla beraber onlar birbirini tamamlamış. Klima tesisatı, ankastre tesisatı hepsi de yapılmış şurada. Gördüğünüz gibi kırım döküm yok.
Sol tarafımızda güzel bir niş alanı yapmışlar. Buraya hediyelik eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan. Şurada da ışık detaylarıyla birbirini tamamlayıp hoş bir görüntü olmuş. Salonu istediğiniz bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Açık salon dedik, mutfak kullanım alanımız hemen burası. L şeklinde bir çimstone tezgahımız, bir sürü dolap alanımız da mevcut. Buzdolabının geleceği alan, fırının geleceği alan. Şurada gördüğünüz gibi davlumbaz, elektrikli ocak, bulaşık makinesine geleceği alanımız bu kısımda. İleride isterseniz şu alanı bir separatörle veya başka bir şekilde bölüp, aslında gerek yok ama olabilir gene, öyle bir size ibare edelim. Buraya böldüğünüz zaman salondan ayrı bir şekilde teşkil edeceksiniz. Dolaplar burada, mutfak dolapları kısım kısım işte ahşap renk tonları ve beyaz renk tonları kullanılmış. Onlar da güzel bir görüntü olmuş. Hemen şu kısımda vestiyer alanımızı buraya koymuşlar. Şurada geniş, yani sen gel istersen abicim gösterelim burayı da. Geniş bir banyo tuvalet alanımız var. Banyomuz yok ama tuvaletimiz var. Bir lavabo takımı, akabinde klozetimiz. Şurada hemen eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Merdiven altı ama yüksek bir merdiven altı. Kapılarımız burada lake olarak yapılmış. Vestiyer dedik. Burada kapı girişimiz burada. Salon alanını görüyorsunuz. Yukarı doğru devam edelim. Merdiven basamaklarımız siyah mermer olarak yapılmış. Merdiven sandığımızı sol taraflarımıza da hemen basamak sensörlerimizi müteahhitimiz yapmış. Üst kata çıktığımız zaman hemen karşımızda termosifon ve çamaşır makinesi geleceği alanımız bu kısımda olarak yapılmış. Bu katta üç tane odamız mevcut. Gel direkt genel banyo tuvalet alanını gösterelim. Geniş bir banyo alanımız var. Seçilen seramikler gayet güzel. Geniş burada bir duş alanımız mevcut. Hemen şurada nişimizi de yapmışlar. Siyah armatürleri kullanmışlar. Siyah duş başlığı. Bunlar da seramiklerle birbirini güzel bir şekilde tamamlamış. Şu kısımda güneş enerjisi tesisatımız gelecek. Akabinde burada gördüğünüz gibi güzel bir lavabo takımımız mevcut. Kapının arkasına da havlu koyabileceğiniz yerimiz var. Gel bakalım bu odaya girelim. Şimdi odaları gördüğünüz gibi gayet geniş. Takribi oda kullanım alanları on beş metrekare tekabül etmekte. Odaların yerleri laminant olarak yapılmış. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. İki tane spotumuz mevcut. Klimanın geleceği alan burası. Peteklerimizi koyabileceğimiz alan buraya düşünülmüş. Isı pompası taktığınız zaman ki zaten biliyorsunuz bölgeler ılıman iklime sahip. Pek fazla burada hani gerek duymuyorlar ama yaptıran misafirlerimiz de var. Yatağımızın geleceği alan, dolabımızın geleceği alan da bu kısımda. Burada da bir Fransız balkonumuz mevcut. Şöyle sürgülü bir camımız var, elektrikli panjurlarımız var, sinekliklerimiz yok. Onu müteahhitle konuşuruz. Denize dediğim gibi üç yüz elli metre mesafede Uslu iki olarak geçiyor burası. Güzel de bir lokasyondayız, yani yeni yeni villaların yapılmış olduğu bir yerde. Hatta burada eski evler istenilen fiyatlar şu an hani on milyon bandına, zaten onları da seyretmişsinizdir. Bu kattaki ikinci odamıza geçiş yapıyoruz. Ön cepheye bakıyor. Hemen şöyle gördüğünüz gibi geniş, ferah, güzel bir odamız mevcut. Klimanın geleceği alan burası. T V ünitesi için buraya düşünmüşler. Yatak buraya gelecek. Akabinde dolap alanı da buraya koyabilirsin. Yani yatak için aslında iki tarafı düşünmüşler. Hem bu kısma hem bu kısma. Onu artık size kalmış nereye yatağınızı koyabileceğiniz. Yani bir altmışa bir seksen ebatlarında bir yatak çok rahat sığabilir. Hatta süpürgeliklerimizi de şöyle gördüğünüz gibi laminant aynı tonlarda yapmış. Onlar da birbirleri güzel bir görüntü Olmuş. Bu odaya geçelim. Arka taraftaki odamıza geçiş yapıyoruz. Bu odamız biraz daha geniş. Güzel de bir balkonumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Oda takribi on sekiz metrekare gelmekte. Klimanın geleceği alan, yatağımızın geleceği alan. Şurada hemen gördüğünüz gibi balkon alanımız mevcut. Hani alan güzel bir seviyede. Odalar diğer bizim Akbük'te size tanıttığımız evlerden nazaran biraz daha büyük. Balkon alanımıza çıkalım şurada. Şu kısma da petek alanımız gelecek. Şöyle güzel bir ayrıntı olmuş. Yani bunu pek fazla yapanlar olmuyor. Her odada T V için bir yer düşünülmüş. Bu odaya çıktığımız zaman balkon tarafına şöyle gördüğünüz gibi balkonumuzdan bile güzel bir deniz manzarasına burada hakim olacaksınız. Ön tarafımıza bakmak lazım. Vasfı nedir? Zeytinlik mi, imarlı mı? Ona bakmadık. Ona da bakarız ondan sonra. Yukarıda güzel bir terasımız var. Biz böyle gördüğünüz gibi ara bir caddedeyiz. Hani oturmuş bölgedeyiz. Yan taraftaki misafirimiz evini almış, tatilini başlamış. Ona da hayırlı olsun diyelim. Yan taraf dediğim gibi sekiz buçuk milyon. Onun tek farkı hem daha net deniz görmesi artı bir de sağ, sağ tarafının hazine arazisi olması. Yukarıda da güzel bir teras alanımız var. Yukarı doğru yavaş yavaş çıkalım. Hadi gel bakalım. Yukarı doğru çıkıyoruz. Merdiven basamakları gene alt kısımda olduğu gibi aynı renk tonları seçilmiş. Hani onlar uyumlamış. Bazen böyle eciş bücüş oluyor. O da güzel olmuyor. Şurada bir sahanlık alanımız var kullanabileceğiniz. Burada da bir teras alanımız mevcut. Yukarı çıktığımız zaman çamaşır makinesini hem alt kısımda hem bu kısımda düşünmüşler. Hatta ileride isterseniz bu kısmı kapattığınız zaman kendinize burada bir mini mutfak bile yapabilirsiniz. Şöyle sağ tarafı göster abicim istersen. Şurası hazine arazisi. O tarafa bir şey gelmeyecek. Bu ev yedi buçuk, bu ev sekiz buçuk. Bunun konumu biraz daha güzel. Bunun da deniz manzarası var. Teras alanı gördüğünüz gibi kocaman. Etrafta kapatanlar da mevcut ve evin kat mülkiyeti alınmış, iskanı alınmış. Evraklarımızda herhangi bir eksiğimiz de bulunmamakta. Karşı tarafı görüyorsunuz. Akbük hemen. Karşı tarafımız çukur mevki. Sahil zaten şurada hani e, iki göz açıp kapattığınız zaman sahile bilirsiniz. Biz, biz takribi üç yüz elli metre dedik ama daha yakın bir konumda. Sol tarafta şöyle üniversitemiz mevcut. İleride otellerimiz. Burası Uslu iki, orası Uslu bir. Hemen onun zaten Sahte Cennet plajı. Bölge lokasyon olarak gerçekten iyi bir bölgedeyiz. Ve dediğim gibi Akbük'le Didim'in tam ortasındayız. Evimizin fiyatı yedi buçuk milyondan pazarlıklı. Umarım biz de size güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip değerli vaktinizi bana ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.